Tahkik ehlinden bazıları bu ilk mevcuda ilk muallim tabir etti. Evet, geçen haftadan hatırlayalım. Mevcuda çıkan ilk şey, Allahu Teala'nın yarattığı ilk şey. Biz buna farklı vecihlerden farklı isimlerle anılıyor demiştik. Tasavvuf ehli farklı isimlerle anıyor demiştik. Bunlara işte ilk muallim, hakikati Muhammediye, Nuru Muhammediye ve işte bunların isimlerini şimdi tek tek konu konu hangi isimler verildiğini anlatacak burada. Bu bölümde de ilk muallim diye tabir edildi diyor. O ilk yaratılan şeye. İlk muallim. Ve ona ilk muallim diyenlerin izahı şudur ki, bu tahkik ehlinin indinde o ilk mevcudun halifeliği tahakkuk etti. Ve onun ilahi emanetin, yani ilahi nefsi vasıfların yüklenicisi olduğu anlaşıldı. Yani Allahu Teala kendindeki bu esmaları bu halifeye yükledi. Hani dedi ya, yeryüzünde bir halife yaratacağım diye Adem'i, Adem Aleyhisselam'ı yarattığında onun nezdinde, onun sülbünden yeryüzünde gelecek olan halifeler de sırası geldiğinde gelecek şekilde bu mahiyette yaratılmış oldu. Bunun ilk yaratılışı ise dedik hakikati Muhammediye, Nuru Muhammediye diyoruz. Esas halife odur. Nuru Muhammediye olması cihetiyle gerçek manadaki halife Resulullah Efendimiz. Evet, burada ilahi nefsi vasıfların yüklenicisi olduğu anlaşıldı. Yani Allahu Teala tüm ilahi nefsi vasıflarını bu halifeye yükledi. Çünkü onun işitmesi ve görmesi Hakk'ın işitmesi ve görmesi ve onun ilmi ve iradesi Hakk'ın ilmi ve iradesidir. Nitekim yukarıdaki şerhlerde izah edildi ve bu halifenin en küçük alemden olan nispeti en büyük alemden olan Adem'e nispetidir. Yani en büyük alemden açığa çıkan Adem bu en büyük aleme nispetle ne halde ise en küçük Adem olan insan cinsinden açığa çıkan halife ve insanı kamil de bu en küçük aleme nispetle o haldedir. Çünkü Ademsiz alem silinmemiş bir ayna mesabesindedir. Evet, ademsiz alem silinmemiş ayna. Ayna silinmeyince ne olur? Şekli düzgün olarak yansıtmaz. Ancak aynanın parlatılması lazım, cilalanması lazım ki karşısına gelen cismi aynı görüntüsünü yansıtabilsin. Dolayısıyla dedik yaratılışta Allahu Teala yaratmayı 6 günde tamamladı. 6. günü Adem'i yarattı, halk etti. Ve Adem'in yaratılmasıyla alem kemalatını bulmuş oldu. Bu manada ademsiz alem, eğer Adem Aleyhisselam yaratılmamış olsaydı bu alemin silinmemiş bir ayna olacaktı. Ki o zaman orada hakkın yansıması zuhur edemeyecekti o alemde. Ancak en kamil hakkın zuhuru, yansıması Adem'de oluyor.